Merhaba arkadaşlar. Vasyl Lomachenko, Teofimo Lopez maç sonucunda Teofimo Lopez galip gelmişti. Tabi bu maç sonucunda gelen galibiyete Vasyl Lomachenko hayranları bu maçın Vasil'den yana sonuçlanmasını beklerken Teofimo Lopez'den yana sonuçlandığı için hakemlerin rüşvet yediğini, hakemlerin bu maça gölge düşürdüğünü gibi birçok iddia var. Tabi ama genel olarak baktığınızda bu maçın galibi Teofimo Lopez'di. Maça genel olarak baktığımızda arkadaşlar bu maçla ilgili daha önce de tabi yorumlarım olmuştu. Bu maçta ringde daha güçlü duran bir Lopez vardı. Yumruk attığında Vasyl Lomachenko'yu gerçekten kırılıyordu. Ben ilk defa dediğim gibi Vasyl Lomachenko'yu bu kadar gelen yumruklara daha çok bu yumruklarda kırılgan olduğunu gördüm. Ama genel olarak bu maça baktığımızda bu maç Vasyl Lomachenko'nun aleyhine sonuçlansa sonuçlanamaz mıydı? Sonuçlanırdı. Maç zaten ortada bir maçtı. Çok bariz birinin üstünlüğü yoktu. Ama bu maçı Lopez'den yana maç sonuçlandı. Tabi bununla ilgili de birçok şey söylenebilir. Dediğim gibi bu maçın bir rövanşı olacaktır. Zaten herkes de bu maçın bir rövanşının olmasını istiyor böyle söylentilerden sonra. Eğer bu iki boksör de birbiriyle karşılaşsa kim yener? Sizin favoriniz kim olur bu maçta? Yine Lopez mi kazanır veya Vasyl Lomachenko mu? Benim bu maçtaki favorim Vasyl Lomachenko olacak. Bu maça çıkarsa bu maçta Lopez'e karşı üstünlük sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü Vasyl Lomachenko'nun boksunu biliyorum. Boksunu da zaten çok takip ettiğim bir boksör, amatör. Boks yaptığım dönemlerde de Vasyl Lomachenko'yu çok izlerdim. Çünkü iki defa olimpiyat şampiyonu, çok akıllı bir boksör. Dünyada bir ekol sahibi boksör. Farklı bir boks yapıyor kendisi. Nereden nasıl vuracağını hiçbir zaman kimse çözemez. Her yerden yumruk vurabilen, dediğim gibi çok kolay çözülemeyecek bir boksör. İstediği zaman ters düz garda geçebilen, Her yerden yumruk atabilen bir boksör. Teofimo Lopez'in de zaten oturmuş bir boksu var. Kendine öz bir boksu. Boksunu gittikçe geliştiren bir Teofimo Lopez var. Gerçekten gözü çok kara bir boksör. Karşısındakinin kim olduğuna, ne olduğuna bakmayan, özgüveni çok yüksek. Karşısına kimi getirirseniz getirin çok rahat dövüşebilecek kaliteli de bir boksör. Güçlü vuran bir boksör. Ama dediğim gibi ben Teofimo Lopez'i Vasyl Lomachenko'dan daha teknik görmüyorum. Vasyl Lomachenko ondan daha teknik. Ama bu maçı, eğer bu maç gerçekleşirse büyük bir ihtimal Vasyl Lomachenko ile Popachenko Teofimo Lopez'i iyi çözecekler. Ve ona göre de bir taktik geliştirecekler. Teofimo Lopez'i bir şekilde konsantrasyonu dağıtıp onun yenilmesi için bir akıl savaşı vereceklerdir ikisi de. Umarız bu maçta her iki boksör de karşılaşırsa herhangi bir sakatlık, bir şey yaşamadan güzel bir maç olur. Hayranlarına da güzel anlar yaşatırlar ringde. Umarız her şey her iki boksörün de dediğim gibi kalbindeki neyse onu alır iki boksörden biri. Bu boksörle ilgili şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu boksörle ilgili eğer ki aklınıza takılan bir şey varsa açıklamalar kısmına, yani yorumlara yazarsanız oradan yine konuşur, bu maçı tartışırız. Şimdilik bu maçla ilgili dediğim gibi gelişmeler bu şekilde. Tabii Teofimo Lopez'in antrenörü aynı zamanda babası işte Vasyl Lomachenko'dan nefret ettiğini, işte onunla ilgili hiç olumlu bir şey söylediğini zaten görmedim. Ya daha doğrusu Vasyl Lomachenko'yu sürekli psikolojikmen küçük düşürücü lafları var Teofimo Lopez'in hem antrenörü hem babası. Dediğim gibi bu maçta Vasyl Lomachenko'ya karşı almaları da zaten Teofimo Lopez'in babasının bir kez daha özgüvenini arttırdı. Yani artık Vasyl Lomachenko ile ikinci bir maç yapsa bile dediğim gibi yine aynı iddialı konuşmaları YouTube'larda görebilirsiniz. Var, devam ediyor. Yani Vasyl Lomachenko'yu yani görmek bile istemiyor. Yani o kadar sevmiyor onu.
Tabii Vasyl Lomachenko da başarılı bir boksör. Onu seven bir sürü hayranı var. Tabii başarılı olduğu için de sevmeyen insanlar da olabilir ama genel olarak baktığınızda Vasyl Lomachenko dünyada bir isimdir. Kaliteli de bir isimdir. Teofimo Lopez de zaten Vasyl Lomachenko maçı sonrası gerçekten dünyaya o da kendi ismini duyurdu. İsmi de şu anda dünyada bir numara olanlardan bir tanesi profesyonel boksta. Umarız bu maç çok yakın bir zamanda gerçekleşir. Boks severler de her iki boksörün hayranları da bu maça merakları az da olsa gider. Şimdilik bu iki boksörle ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer sorunuz olursa dediğim gibi açıklamalar kısmına yazarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bizden ayrılmayın.